Devam ediyoruz. Makaralarda kuvvet kazancı önemli bir bilgi vermek istiyorum. P eşittir F'i bulduğunuz zaman kuvvetten kazanç veya kayıp yoktur. P eşittir 2F'i bulduğunuz zaman burada iki rakamı iki kat kuvvetten kazanç olduğunu, yoldan da iki kat kayıp olacağını öğrenmiş olursunuz. P eşittir 3F bulursanız 3 kat kuvvet kazancı var demektir. Yol 3 kat uzayacak demektir. Örneğin 2P eşittir 10F bulduğunuz zaman dengelenmiş kuvvetler etkisindeyse cisim, P'yi sadeleştirdiği zaman P eşittir 5F olduğu için buradaki 5, 5 kat kuvvet kazancı olduğunu bize gösterir. Kuvvet kazancının püf noktasını veriyoruz. Kuvvet kazancı püf diye hatırlayabilirsiniz. Püf. Yük bölü kuvvet olarak işlem yapabilirsiniz. Kaldıraçlarda kuvvet kolu bölü yük kolu oranı olarak da kuvvet kazancını bulabiliyorduk. Şimdi genellikle öğrencilere verdiğimiz kolay bir yöntem vermek istiyorum. F'yi aktararak kuvvet kazancını da bulabiliriz. F'yi aktarmak demek ne demek? Bir makara sistemi veya palanga sistemi verildiği zaman yukarı yönlü kuvvetler ve aşağı yönlü kuvvetlere dikkat ederek hareket edebiliriz. F kuvveti burada aynı ip üzerinde ise gerilme kuvvetlerinin aynı olacağını söylemiştik ve buraya aktarıyorum F kadar. Aşağıya yönlü P yükü var. Yukarıya doğru denge çizdiğim zaman yukarıya doğru 1F, 1F de burada 2F, kuvvet kazancı 2 kattır diyebiliriz. Bir örnekte beraber yapalım. Mesela burada F'yi aktarma nasıl olabilir? Önce soruyu kendiniz videoyu durdurup çözebilirsiniz. Daha sonra ben çözümünü beraber yapacağız. İlk önce soruyla karşılaştığımız zaman fende görseller bizim için önemli, grafikler önemli. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. F'ye bakıyorum şimdi. Aşağı doğru bir P yükü var. Yukarıya doğru da bir F kuvveti var. F kuvvetinin hareket yönü yukarıya doğru. P yükünün hareket yönü yukarıya doğru. Aynı yönde etki ettiğini görüyorum. Şimdi buraya baktığım zaman hareketli makara var mı yok mu? Bu hareketli makara, bu da hareketli makara. Kesinlikle kuvvetten kazanç sağlayacaktır. Burada sabit makara bulunmamaktadır. Şimdi F'yi aktarıyorum. Tekrarlıyorum kuralı. Aynı ip üzerinde ise bütün gerilme kuvvetleri aynıdır diyorduk. Burada F'nin bağlı olduğu ip burası. Ve makaraya yakın bir yere F, bir çizgi çiziyorum. F yazıyorum. Ve bir noktayı belirliyorum. Yukarı yönlü kuvvetlerin toplamı aşağı yönlü kuvvetlerin toplamına eşit olacağını söylemiştik. F, F. iki tane F yukarıya doğru. O zaman bu ip Gerilmesi 2F kadardır diyoruz. Bu ip bu ipten farklı bir ip. Bu aşağı doğru etki eden bir kuvvet. Bu ikisi ise yukarı doğru. Buraya 2F'yi aktardığımız zaman buradaki ip gerilme kuvvetleri her yerde aynı olduğunu görüyoruz. Aynı ise makaraya yakın bir yere çizgi çiziyorum. Burası da 2F'tir. Şimdi bu yükün bağlı olduğu hareketli makara bizi ilgilendirir her zaman. Yükün bağlı olduğu hareketli makaraya bakacağız. Yükün bağlı olduğu hareketli makara bu. Bu ip onu çekiyor. Bu ip kime bağlı? Şu makaraya bağlı. Bu makarada yine denge noktası çiziyorum. Hayali tabi bunlar. Yukarıya doğru 2F, 2F çekiyor bu yükü. O zaman P eşittir 4 tane F derim. Bunu bulduğunuz zaman soruların birçoğunun çözümünü yapma şansınız vardır. O yüzden ilk önce P kaç F'tir onu bulursanız işleriniz daha kolay olacaktır. Hemen sorulara geçiyorum. P kaç F'tir? Cevap 4F. Kuvvet kazancı kaç kattır? 4 olduğu için 4 kat kuvvet kazancı var diyoruz. Şimdi yük ve ip çekme sorularına geldiğim zaman şöyle bir pratik vermek istiyorum. Dikkat ediniz. İp yukarıda, yük aşağıdır. Ben genelde öğrencilerime ip yukarıya, yük yukarıya şeklinde bir yazı yazın derim. Burada bulduğumuz P4F bu soruların çözümünde anahtar rol oynamaktadır. Yük 1, F4 demektir. Yük P, ip de F'ydi. Buradaki oranı getirip buraya yazıyoruz. Yük 1, F4. Burada 1'e 4 oranını görmüş oluruz. Soruyu okuyorum. Yükü 3 metre diyor mu? Yük diyorsa yük olan yere yazıyorum. 3 metre, ip yerine soru işareti yazıyorum. Kaç katı? 4 katı. Kaç katı? 4 katı olmak zorunda. O yüzden 12 metre ip çekilmeli deriz. Bu sorunun örneğinde burada videoyu durdurup D şıkkını kendiniz tekrardan yapabilirsiniz. Şimdi ben tekrar çözüyorum. İp yük soruları olduğu zaman hemen ne yapıyorum? İp yukarıya, yük aşağıya. Yük P'ydi, ip de F'ydi. Buradaki sistem için konuştuğumuz için oranımızı her zaman yanımıza yazıyorum. 1 kata 4 kat şeklinde yazıyorduk. Hemen yapıyorum. İp 20 metre diyorsa ip bölümüne gelip 20 metre yazıyorum. Yük bölümüne soru işareti yazıyorum. Kaç katı? 4 katı. 4 katı 20 olabilmesi için yük kaç metre? 5 metre çekilmesi gerekir. Soruları buradan rahatlıkla çözebilirsiniz. E şıkkı artık işin kolay olan bölümü. Yük 60 Newton'sa yükü dengede tutabilmek için en az kaç Newton kuvvet uygulama? Burada dikkat edin. Dengede tutabilmek için en az diyoruz. Bu en azı geçtiğimiz zaman yük yukarı doğru hareket edecek demektir. Burada P eşittir 4F'i bulmuştuk. Bakanlığın sorularında hesaplama soruları olmayacak ama işleri kolaylaştırmak için bu yola başvurabiliriz.
60 Newton 4F, burada F eşittir kaç olur? 15 Newton. Bunun bir yolu daha var. Tersten de gidebiliriz ama ben onu vermek istemiyorum. Burada F'nin aktarılarak 4F olduğunu bulmamız işimizi daha da kolaylaştırıyor. Yoksa 60, 2 kol var ayırırız 30 30. Burası 30 ise 2 kol var tekrar ayırırız 15 15. F'nin 15 Newton olduğunu da görme durumumuz vardır. Önemli bir bilgi vermek istiyorum. Kuvvet kazancı oranı ile ilgili bazen ipi uzatırsak, ipi kalınlaştırırsak, ipin cinsini, rengini değiştirirsek gibi bazı sorular oluyor. Bunlar kuvvet kazancı oranını etkilemez. Sizi ilgilendiren bölümde lisede daha detaylı bir şekilde göreceksiniz. Sorular genellikle makara ağırlığı ve sürtünmeleri ihmal edilerek sorulmaktadır. Ama bazen dikkat edelim. Kendinize iyi bakın. Devam edeceğiz.